Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağan Avcı. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarım üzerine çalışmalarımız vardı ve şu an en büyük destekçilerimden biri Mithat abi.
Estağfurullah.
Ee, Mitat Besicilik'teyiz ve şu an görmüş olduğunuz Türkiye'nin en büyük topraksız yem üretme tesisinin içindeyiz. Herkeste akıllarda şu soru var. Hayvancılıkta bu ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bunu şu şekilde verseniz bile bakın kök yapı artı tohum yapı mesela nedir? Bir arpa tanesine şu hareketi yapamazsınız. Tamam mı? Bu nedir aslında? Bir nevi mekanik sindirim.
Evet.
Hayvan olarak düşünün. Aynı zamanda eğer mekanik sindirimde bunu böyle bir şey yapabiliyorsanız hayvana, hayvan bunu böyle bir şey yapabiliyorsa sindirimde de on numara bir sindirim yapabilir. Burada ne yapacağız? Protein yapı, lif yapı, selüloz yapıyı arttırarak ve içerisinde bitkinin kökten almış olduğu su, havadan almış olduğu karbondioksit ve ışıkla birlikte, yukarıda ışıklarımız da var, led ışıklarımız, ışıkla birlikte oluşturmuş olduğu şeker birlikte arkadaşlar kendi yapısını harcadığından kat ve kat üstüne koyuyor.
Kazanıyor tabii.
Yani şuradaki tohumken ki harcadığı enerji şu hale gelirken kat ve kat üstüne koyuyor ve böylece arkadaşlar hayvanın buradaki besinin üstüne yüzde doksan sekiz şekilde e, almasını sağlıyor. Bunu verdiğimiz takdirde maksimum yüzde altmış, hadi benden de on olsun, yüzde yetmiş alsın.
Sindirim.
Arada yüzde yirmi sekiz çok büyük bir farkla hayvan kendi üstüne almasını sağlıyor. Ya arkadaş ben böyle tesis nasıl yapayım diyene de aha böyle de yap. Günde on dört ton bu tesisten yem çıkarttı. Abi kaç metrekare şu yaptığın yer?
Şurası sadece tabii totali sekiz yüz elli metrekare ama kullandığım alan dört yüz metrekare falan.
dört yüz metrekare günde on dört ton yem alıyor arkadaşlar.
Yok bile. İster inanın, ister inanmayın derler ya.
Size yo bir de şöyle bir şey var. Size tarlaya gerek yok.
Tabii.
Ya meram yok benim, nasıl hayvancılık yapayım? Al sana arkadaşlar yapay mera.
Laf.
Ee, mısır hasılı yaptın mı? Yaptık. Yulaf hasılı yaptık mı? Yaptık.
Fi yaptık.
Fi hasılı yaptık mı? Yaptık. Ha. Burada amaç şu. Hayvanlara e, yeşil yemi. Çünkü bu hayvanların doğası yeşil. Tamam mı? Kuru yem zaten elimizde o kadar çok var ki inanamayacağınız kadar çok var. Ama yeşilin, yeşille birlikte gelen sağlık, Mithat abimin dediği gibi veteriner hekimle bacı kardeş olmaya gerek yok diyor.
Aynen öyle.
Evet Mithat abi.
Şimdi ikinci önemli haberimiz, Mitat Besicilik olarak sizin de malumunuz, biz bunun silajını yapmaya karar verdik.
Mithat abimle daha videolarımız çok olacak.
İnşallah.
Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun.